Mı? Yakıştı mı?
Yakışıyor.
Ay çok erken atladım. Düşen uçakta unuttum.
Yo yo çok güzel attın abi. Ha.
Düşen uçak lan. Yakıştı. Ama hallederiz, hallederiz, hallederiz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Niye daldın?
Daldım, bilerek daldım. Mesafeyi daraltmak için.
Yo, kimler kötüymüş.
Bunlar hep hesap kitap işleri. Kardeşim, anladın?
Abi yanlış yaptın bu arada ya.
Bak, bak. Bak hocam yukarı.
Elemanlar bizden önce iniyor da.
Lan nereye iniyorlar bizden önce? Baksana sen şuraya.
Abi adamlar indiği zaman söyleyeceğim sana tam.
Tamam.
İndi.
Ya of! Şu modu kullanamıyorum ya. Burada da adam var. Tam markımda adam. Tam markımda pencerede. Girme, girme. Al. Çok iyi hocam. Çok iyi hocam.
Tamam. dokuz lira lazım. yedi mermi.
Al.
Tamam.
Yarısını ver.
Tamam. Arkada da bir tane nak aldım da onlar bilmiyorum.
Bastı.
Basamaz ya, nereye basıyor?
Arkada çocuk.
Çok iyi.
Oynadım onu.
Tamam. İki kask kaldı. Arkada bir tane kill aldım da çocuk arkadaşlar süründü ya. Berel attım buraya. Ya kanka.
Beril almayacağım ya.
Hı. Bana sıkıyor.
Dikkatli oyna da. Geliyorlar.
Görmedim çocuğu.
Görebildin mi?
Bana bomba çekti.
Geldiler mi?
Evet evet.
Hmm. Gördüm çocuğu. Yok abi.
Burada burada burada. Hocam oynuyorum gel.
Pompalı yok. Pompalı yok.
Arkadaşı geliyor.
Hı? Öyle yok. Bu çocuk
Hocam yardın ya haritayı.
Sağ sağ.
Sen bayağı oynuyorsun herhalde. He.
Yani abi artık millet bundan anlıyor ya. Bu dilden anlamaya başladılar. Ya Free Fire'e bir koyuyorum çocuğa. Yok oluyor sonra. Bunun çocuk. Yok mu lan daha fazla?
Ben de loot çekeyim işte. Kaç oldu? yedi oldu mu?
altı. Bir tane de kaçtı. Aklamıştım da o sıra oyun başıydı. Arkaya doğru kaçıyordu. Yok mu arttıran?
Henüz onu yapacak bir babayı tanımıyorum. Hele ki sana. Hmm.
Aa.
Bana beş elli altı lazım bu arada ya. Hiç beş elli altı yok. Yine aldın değil mi beş elli altıları?
Benim ne demek bana hiç bakma.
Ya Allah'ın belası ver şu beş elli altı.
Yine mi aldın sanki diyor. elli kira hayatını kurtardım. <laughs> Adam hala bana beş elli altı alın diye laf ediyor ya.
Hepsini almış ya. Hepsini almış. Bu kadar da olmaz.
seksen dokuz tane var.
Ver lan ver lan.
Kaç tane var sende?
yedi tane yedekte var sadece.
Emre'lerin abi bak az önce Mini ve M on altının üstünden geçtin.
Yok işte onların üstünde.
Al. otuz tane daha çıkar benden. kırk iki elli yediyim şu an. dört x lazım mı?
altı x'im var.
Oo, dört x
Adam.
Nerede?
Gel buraya, yukarı gel. Bak.
Mark.
Burada içeride var.
Mark Mark Mark. Tamam, blue zone'um var.
İçeri at biliyorsun.
Atamadım, daha gelemedim. Gelemiyorum da. Vallahi gelemiyorum abi.
Arkada arkadaşını kaldırıyor.
Arkadalar mı? Arkadalar evet. Öldüler.
Bravo.
Sağ. Yok mu daha fazla?
Adam gösterinde.
Ama adam lazım ya şu an. Baya ben de alacağım kucağa yani. Tamir kiti var mı?
No.
Hmm. dokuz tane kitim var abi.
E çok iyi.
Evet.
Bende de beş var. Oyun sonunu görmemiz lazım hocam.
Yani bir zahmet. Namlucu freni ve susturucu var yani.
Sürücüyü çaktım.
Burada loot ne alaka ya? Burada adam ölmüş. Neyse kaçarken vurmuş yani. Burada yok gibi abi. yedi ben vurdum. Yani daha da olmamalı.
İki ben vurdum.
dokuz. Tamam. Daha yoktur burada herhalde ya. Ki benden benim son takım ama.
Almasın artık ya. Yeter değil mi?
Yeterli.
Ama bu şeye alışana kadar bayağı sıkıntı çekerim ben ha. Oynayacak olsam.
Ben ben oynuyorum arada bir ya T P P. Zevkli oluyor. Şu an bak yedi kill aldım, gram zevkli değil yani. Zevk almadım yani şu an. Sinirim attım ya.
Sen psikopat mısın hocam?
Niye? Ne oldu ki?
Hadi gidelim ya, adam vuralım.
Benim birazcık işlerim var.
Ah.
Bana bak be abi şu an. Şu an bak şu haldeyim.
<laughs> Hadi yürü.
Aha. Gel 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 buggy'e gel. Buggy'e gel gel gel. Dur alacağım seni.
Alamazsın, ben yukarıdayım. Yukarı doğru çık sen de sağ, soldan. Binmedi binmedi binmedi. Zele zele zele. Evdeler evdeler.
Ha, gördük çocukları.
Gör. Ağaçta.
Solda da var. Birini nakladım soldakileri.
O çok iyi. Abi sağdaki ağaçta.
Sağdakini nakladım. Sağdakileri oynuyor.
Abi sağdaki oynama oynama abi. Hayır sakın. Adam açıkta seni görüyor zaten. Oynama sakın, satarsın. Geri çık geri çık.
Yok satmayacağım, merak etme.
Soldaki adamlar da var.
Öldü bunlar.
Çok iyi. Sağdaki iki kaldı. Smoke açayım mı sana?
Yok açmana gerek yok.
Açtım. Haydalar. Sana göstermiyorlar şu an.
Tamam.
Lan nasıl smoke atılmış? Arabanın la- lastiği yok ya.
Dikkat et ha. Arkadan yemiyorsun değil mi?
Abi adam arabaya bindi, lastiğin olmadığını fark etti. Geri indi şu an. Arabaya bindi. Yedi.
Bana sıkıyor bir tanesi. Bir tanesi hala orada.
Bindim arabaya da.
Aldı arkadaşını galiba.
Yok oğlum çocuklar nasıl kaçtı ya.
Nasıl kaçıyorlar görüyor musun? İt. İt. Ha onları vurdular.
Heh, gittiler onlar öldü. Hadi salaklar ya.
<laughs> Gerizekalı.
Allah'ın malları. <coughs> Ha, iyi oldu onlara vallahi iyi oldu.
Şuradalar. Markıma iyi bak.
Hmm.
Asla göstermezler ama biz oraya gidene kadar. Hadi gel gel.
Bir kere baksana baktığım yere gidelim.
Gel tepelerine oynayacağız onları.
Adam arabayı aldı.
Arabayı mı aldı?
Ha? Kenara çekti arabayı, hala orada ama. Geri indi. Kendi araba var.
Bize mi denemiyor değil mi?
Ara araba var şurada solda. Abi kötü yere durdun, arkamızda var.
Yanaştım ben bunlara.
Sağda.
Gördüm.
Abi son saniye yedi adam. Abi nak biri. Çok ince vurdum.
Tamam.
Sağda.
Yanaştım. Bunlar öldü mü?
Aha. İkisi de yirmi beş yönünde.
Okey. Gördüm.
Öyle bize bak bakarken. Bakmazken sıkmaya benzemez bu.
Çıkıyorlar.
Tankları var.
İyidir iyidir. Gelsinler. Tanka biraz hasar versene. Göremiyorum ki anasını satayım ya.
üç mermi gitti. Abi adam bakıyor bana.
Nereden bakıyor?
Şurada adam var. Bak şöyle gitti adam.
Nerede oğlum adam?
Abi şey yönde. iki yüz altmış üç yüz yönünde tepeden aşağı indi yakında.
Ha. Orada smoke mumak var ha.
Tank savar var içeride.
O tank savar al.
sekiz X var.
Tank savar al.
Abi araba gelirse alırım ya.
Şey için ya.
Ne için?
Tank için, tank için.
Ki gelmeyeler ki gittiler adamlar.
Çocuğu gördüm.
Kaçtılar. Nerede?
Nak. Şurada.
Nerede bak? Kaç? Elini marketi.
Smoke var bak solda. Smoke da çıkıyor, smoke da çıkıyor.
Abi arkamız olabilir bak bu adamlar. İndi yani böyle. Koşabilirler. Hmm. Oynama abi oraya.
Smoke buraya koşuyor.
Sef, sef dışı.
Yo, ben burada kalacağım. Burada kalacağım.
Bak bunlar ne yaptı biliyor musun? Arabayı bence güzel bir yere çektiler. Bizim bu arada binmemizi bekleyecekler.
Smoke içindeki bizi izliyor muhtemelen. Ha, sola koştu, sola. Gördüm, şuradan koşuyor.
Açtım gözü. Tamam bırak koşsun o ya. Tek kişi kaldı zaten.
Şurada ağaçta, ağaçta.
Hangi ağaç?
Öldü.
Tamam. Diğer çocuk nerede öldü? Hoppa. Çocuğa bir vuruş atmışım abi var ya, bunu görmen lazımdı ya.
Vallahi.
Hmm. Çocuğu nereden vurdum biliyor musun mermiyi? Bak kayadayım. Kayada, aynen kayanın arkasında bir yerdeyim. Şuradaki delikten geçti mermi. Uf- Ufak taşların arasındaki delik var ya şunlar.
He, he.
Oradan geçti çocuk.
Hadi gidelim.
O delikten vurdum. Gel araba var mı? Araba var gel.
Araç var değil mi bizim?
Abi acil kurtarma var araçta.
Oo, çok iyi abi. Önümüzde çatışıyorlar. Koşabiliriz oraya.
Bence koşmaktan ziyade
on altı kişi var ya. Daha.
dört üç yönünü bir çekelim.
M K var.
Bir tık sağ oyun bana mantıklı gibi geldi ama.
Evet evet. Evler tehlike.
Evlerin yarısı safe dışı.
Ama olma ihtimali var o evlerin ya.
Evler yüz yüz var. Evler de çıkacak. Evlerin önünü alabiliriz solda oynayıp istiyorsan.
Alabiliriz.
Hızlıca. Alalım mı?
Alalım.
Gel.
Da bir tık orası da var gibi ya.
Bir şey olmaz ya. Ev orada kalıyor ya, en kötü siper alır oynarız.
Evlerin ol yok galiba ya. Yani çıkmış olmaları lazım şimdi.
Abi kesin bekliyorlar son saniyeyi. Evin içinde. Üçüncü şahıs bu.
Çıktı. Oo, dışarıdan geliyor dışarıdan.
Evet gördüm, adam sırtına taşıyor.
Bir eşya atlı onları. Tepelerini oynayalım mı?
Abi sağlılar evet.
Kalalım. Kalalım burada kalalım. Oynayacak onlar.
Sen burada kal. Ben iyice sağlaştım.
Tamam. Onlar sağdan oynayacaklar bu arada dediğin gibi.
Gördüm adamı.
Nerede? Mark'la.
Abi marklarsam ölürüm. Şurada bir yerde.
Biri de bana bakıyor hala.
Ama kanka siz geleceğiniz bana. Ha çıktı çocuk sağdan.
Sana doğru koşuyor değil mi? Yok artık.
Ya nasıl koşuyorum? Ama çocuğum.
Arkaya açtım, yukarıdan oynayacağım.
Sen oyna beni bırak. Ya koşarken bırakıyor.
Sağa koştular mı?
Abi koşmadılar. Koştular. Benim buradan çıkacak Seyfi. İkisi de burada. Çok iyi.
Sen çıkmayacaksın şimdi.
Aşama beş dakika çekmeye bakma, zaten ölecek nak. Çıkmasan iyiydi aslında biliyor musun?
Yo yo şey. Bak geldi. Oyun alanında öldü biri de değil mi?
Yok hayır, daha ölmedi. Ha şimdi öldü. Şimdi öldü tamam.
Tamam.
Ne yapmış? on altı.
Beni bekliyorlar önümde bu arada.
Ne yapsan ki? Hafif sağlı daha mantıklı.
Solda yukarı çıkmam lazım.
Hafif sağ.
Sağlı mı diyorsun? Sağ çok aşağıda ya.
Yok, tam öndeki baktığın hizadaki tepeyi görüyorsun değil mi? Ufak bir tepe var. Onun lovundan. Heh. Onun hafif lovundan böyle. Tatlı tatlı sağını kontrol ederek. Bence en mantıklısı bu yani.
Ya önüm boşsa şuraya oynamam daha güzel de.
Evet, bir tık öndeki lovu alabilirsin.
Gördüm.
Güzel.
Sağım kesin var bu arada.
Bu çocuğu bomba ne olur ya. Pat. İçinde patladı. Yok ya. Arkadaş koşacak ama. Solunda drop var ha.
Drop'um var çekeyim. Drop nerede lan?
Aa. Aa, duman. Ben de sola düştü olarak. Aha.
Onlara başkası oynuyor.
Evet.
Gördüm. Kankam onlar benim ama. Sen şey yapıyorsun ama.
Abi sağına, sağ arkana dikkat et. İki, iki onlar, iki onlar oradaysa orada daha fazla adam yoktur. Arkanda olması lazım. Dikkatli oyna. Ha, mantıklı gelen düşünce bu yönde. Sen safe'tesin çünkü arkan safety değil.
Evet.
Arkan yoksa nerede bu?
Nerede lan çocuk? Lomunda mıymış?
Öndeki ağacın orada bir tane. Bilmiyorum. Evet.
Birbirlerini vuramadı pezevenkler ya. Kanka o bombayı attı hemen. Çok güzel.
Benim sağ kay var. İşte bu abi. Mükemmel oyun.
<laughs> Hocam.
Helal be abi. Helal be.
<laughs> Abi T P P'de ilk defa bu oyunu bu kadar T P P'yi oynadım. İlk defa bina. <laughs> Çok iyi abi. Hadi.